En azından dualarımızla, icraatımızla orada olmak istiyoruz. Ama yapılanlara baktığımız zaman maalesef üzüldüğümüz ve burada dile getirmek istemiyoruz. Riyakarlığın bazı şeylerini görüyoruz. İnşallah bunlar da kalkacak ve Gazze'ye sahip çıkan bizler olacağız Allah nasip ederse. Hep birlikte biz gelirsek Gazze'ye değil dünya Müslümanların hepsine sahip çıkacağız. Ben diğer konulara da girmek istemiyorum. Zaten ekonomi başkanımız söyledi. Maalesef bir geçmişi, günümüzü düşündüğümüz zaman memurumuzun, işçimizin durumunu düşündüğümüz zaman e, gerçekleri hepimiz görüyoruz. Bugün bunun iyileştirilmesi gereken yönlerinde farkındayız hepsinin. Ve şunu diyoruz, İnşallah hırsızlığa son verilirse ülkede bütün insanımız aynı seviyede, geçmişin daha üstündeki seviyelere kavuşacaktır. Ak niyet hayır, akıbet hayır diyoruz. İnşallah Allah-u Teala sonunu hayır eyler. Ben bu duygu ve düşüncelerle bu kongremizin Elazığ'ımıza, milletimize, ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla saygı ve